Yangın, parlama ve patlama. Parlama, patlama ve yangın günlük hayatta da karşılaşılabilen, acil durum prosedürleri gerektiren, büyük zararlar meydana getirebilen olaylardır. Bu eğitimde parlama nedir? Patlama nasıl oluşur? Yangın ve yangından korunma yöntemleri nelerdir? Başlıklarına değineceğiz. Günlük hayatta karşılaşılan yangın, parlama ve patlama olayları yüksek oranda insan kaynaklı meydana gelmekte ve afet seviyesine gelebilecek bir riske sahip olup etkileri ise yıllarca sürebilmektedir. Bu sebeple yangın, parlama ve patlama konuları, binaların yangından korunması hakkında yönetmelik, çalışanların patlayıcı ortamların tehlikelerinden korunması hakkında yönetmelik ile birçok mevzuat kapsamında düzenlemelere sahiptir. Eğitim boyunca anlatılacak bilgiler için öncelikle bazı tanımlara göz atalım. Patlama. Yanıcı maddenin oksijenle oluşturduğu karışımın tutuşmasıyla ortaya çıkan yüksek enerji oluşumudur. Patlayıcı ortam. Yanıcı maddelerin gaz, buhar, sis ve tozlarının atmosferik şartlar altında hava ile oluşturduğu ve herhangi bir tutuşturucu kaynakla temasında tümüyle yanabilen karışımdır. Patlayıcı gaz ortamı. Normal şartlar altında havanın gaz veya buhar halindeki yanıcı maddelerle yaptığı karışımdır. Alt patlama sınırı ve üst patlama sınırı. Ortamdaki yanıcı gaz veya buhar yoğunluğunun patlamaya yol açmadığı alt sınırdır. Üst patlama sınırı U L. Ortamdaki yanıcı gaz veya buhar yoğunluğunun patlamaya yol açmadığı üst sınırdır. Parlama noktası. Belirli standart şartlar altında bir sıvının alevlenebilir buhar hava karışımı oluşturacak miktarda buhar çıkardığı en düşük sıvı sıcaklığıdır. Yanıcı madde. Kendisi yanabilen veya yanabilir gaz, buhar veya buğu çıkarabilen maddedir. Yanıcı toz, beş yüz mikrometre veya daha az büyüklükte, havada asılı kalabilen, yanabilen ve normal sıcaklık ve atmosferik basınçta hava ile patlayıcı karışımlar üretebilen katı tozlardır.
Yanıcı sıvı, öngörülebilen çalışma şartlarında yanabilir buhar çıkarabilen maddedir. Yanıcı gaz veya buhar, hava ile belli oranda karıştığı zaman patlayıcı gaz ortamı oluşturan gaz veya buhardır. Tutuşma sıcaklığı. Belirtilen şartlar altında gaz, buhar veya toz halindeki yanıcı madde ile havanın yaptığı karışımın alev aldığı en düşük sıcaklıktır. Normal şartlar altında buharlaşabilen ya da gaz halinde bulunan, tutuşma noktaları oldukça düşük, kolay alev alabilen maddelerin yani parlayıcı maddelerin belli oranda hava ile homojen karışımları çok kolay alev alarak yanma olayına parlama denir. Parlama çoğunlukla yangına ve patlamaya dönüşme potansiyeline sahiptir. Bu sebeple parlayıcı maddelerin parlama noktası, tutuşma sıcaklığı ve alt ve üst patlama sınır değerleri göz önüne alınarak kullanılması ve depolanması gerekir. Patlama, yanma olayının belirli şartlarda ve çok kısa zamanda meydana gelmesidir. Ayrıca patlama çok hızlı bir gaz genişlemesiyle ve genellikle ısı açığa çıkmasıyla meydana gelen bir kimyasal reaksiyon veya değişim olarak da ifade edilmektedir. Patlamalar, gaz patlamaları, kimyasal madde patlamaları, katı madde patlamaları, toz patlamaları, basınç patlamaları olarak sınıflandırılabilir.